Yeşil Barış ya da diğer adıyla Greenpeace, bin dokuz yüz yetmiş bir yılından itibaren küresel düzeyde çevre sorunlarına karşı mücadele veren en önemli hükümet dışı uluslararası örgüttür. Greenpeace'in okyanuslar ve yaşlı ormanların korunması, iklim değişikliğinin durdurulması, nükleer silahlanma ve nükleer kirliliğe son verilmesi, zehirli kimyasalların ortadan kaldırılması, genleriyle oynanmış organizmaların doğaya bırakılmasının önlenmesi gibi amaçları bulunur. Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Federasyonu kendine has bir yapıya sahiptir. Zira Kızılhaç, Kızılay ve benzeri dernek ve yapılanmalar, tarihsel olarak ulusal düzlemde ve genelde de özel bir ulusal statüye sahip olacak şekilde kurulmuştur. Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Federasyonu çatısı altında hareket eden tüm yapıların, özellikle de insancıl hukukun temel belgeleri olan bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmeleri ile belirlenen semboller ve statülerle çatışma alanında kimi ayrıcalık ve dokunulmazlıkları vardır. Afet bölgelerine acil yardım ulaştırmada öncelik, yardım toplama konusunda birçok sivil toplum kuruluşundan farklı kimi hak ve ayrıcalıklar da bu bağlamda gündeme gelen diğer kendine has özellikleridir. Bu program, Yeşil Barış ve Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Federasyonu anahtar kavramlarıyla ele alınacak. Bu programı izledikten sonra Yeşil Barış'ın yapısı ve yönetimi nasıldır? Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Federasyonu'nun yapısı ve yönetimi nasıldır? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Kalkınma, sanayileşme, çevre denkleminin ve aslında mevcut kalkınma, sanayileşme politikalarıyla yöntemlerinin yoğunlukla tartışılmaya başlandığı bin dokuz yüz altmışların sonu ve bin dokuz yüz yetmişlerin başı çevre hareketlerinin de doğmaya başladığı döneme denk gelir. Bir yandan üçüncü Dünyanın kalkınma programlarının çevre ya da siyasi, ekonomik dengeler açısından yarattığı tedirginlik ve arayışlar, diğer yandan altmış sekiz hareketi başta olmak üzere Batı içinde mevcut kalkınma stratejilerinin ve nükleer denemelerin yol açtığı çevre tahribatına karşı artan itirazlar, kabaca çevreci diyebileceğimiz yeni anlayışları gündeme getirmiştir. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş ikide Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen Stockholm Deklarasyonu, uluslararası çevre politikaları ve kuralları açısından da bir dönüm noktası olmuştur. İşte bu süreçte ilk elde Vancouver'da düzenlenen nükleer karşıtı eylemlerle olgunlaşan yapılanma, ismini Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska'da yapacağı nükleer denemeye itirazi tanıklık etme yolculuğu için kiralanan ve adı Greenpeace olarak değiştirilen gemiden almaktadır.
Farklı ülke ve kıtalarda aynı isim altında faaliyet gösteren çevreci oluşumlar, on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Amsterdam merkezli Greenpeace International'ın oluşmasıyla çok kısa sürede küresel çapta faaliyet göstermeye başlamıştır. Zehirli ve kimyasal atıklar, balina avcılığı, deniz canlılarının korunması, okyanuslar, yağmur ormanları ve habitat, biyolojik çeşitlilik, sürdürülebilir tarım, temiz enerji, iklim değişikliği, nükleer kirlilik ve silahsızlanma, genetiği değiştirilmiş organizmalar ve benzeri konular dahil her türlü çevresel sorun, örgütün zamanla genişleyen ajandasında yer almaktadır. Greenpeace'in günümüzde yirmi sekiz ülkede bölgesel bürosu, kırk iki ülkede de doğrudan çalışma merkezi vardır. Profesyonel çalışanlarının yanı sıra gönüllüleri vasıtasıyla çeşitli kampanyalar, eylemler, yayınlar ve etkinlikler yapan Greenpeace, dünyanın ilgi alanı genişliği itibariyle en kapsamlı, faal ve etkin uluslararası çevre örgütü sayılır. Greenpeace International'ın büyük ölçüde özerk olan bölgesel büroları, genel politika belirleme aşamasında kullandıkları birer oyla karar alma sürecine katılır. Her bir büroda gelirlerinin belli bir kısmını merkeze aktarmakla yükümlü sayılır. Öte yandan Londra ve Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren Greenpeace oluşumları, uluslararası yapılanmadan bağımsız faaliyet gösterir. Kızıl Haç olarak anılacak yapının bin sekiz yüz altmış üçte kurulmasına giden yol şöyle başlamıştır. İtalyan Birliği'nin sağlanmasıyla sonuçlanacak süreçteki savaşlardan bin sekiz yüz elli dokuz Solferino Muharebesi'ne tanık olan İsviçreli iş adamı Henry Dunant'ın savaş alanında yaralıların ve sivillerin durumu karşısındaki insani rahatsızlığıyla başlamıştır. Her durumda artan silah teknolojisi ve ulus devletlerin kurulma ve yerleşme süreci, savaşların hem daha yıkıcı hem de daha geniş kitlelere etkileyici boyutlara ulaşmasına neden olmuş. Bu ise daha sonra insancıl hukuk olarak adlandırılacak savaş kurallarının gelişmesinde de görüleceği üzere savaşın yürütülmesiyle ilgili birçok konuda kimi adımların atılmasına neden olmuştur. Dunant ve arkadaşlarının yaralılara yardım için Uluslararası Komite adını verdikleri sivil yapılanma, İsviçre bayrağını ters yüz edilmiş şekli olan sembolleri nedeniyle Kızıl Haç olarak anılmaya başlamıştır. Önayak oldukları ve İsviçre hükümetinin de desteğiyle toplanan devletler arası konferansta yaralıların durumunu ele alan ilk Cenevre Sözleşmesi'nin imzalanmasıyla yapının uluslararası etkisi artmıştır. Öyle ki benzer yapıların taraf diğer ülkelerde de kurulması ve bu şartla kendilerine savaş alanında dokunulmazlık denebilecek ayrıcalıkların sağlanması da kabul görmüştür.
Birçok ülkede kurulmaya başlayan benzer yapıların ilk başta sadece bir kısmını içeren uluslararası çatı örgütlenmesi ise bin dokuz yüz on dokuzda kurulan Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Federasyonu olmuştur. Federasyon büyük ölçüde özerk, bağımsız, ulusal, sivil toplum örgütleri veya dernekler şeklinde örgütlenmiş yapılardan oluşan bir uluslararası çatı örgütüdür. Cenevre merkezli olarak faaliyet gösteren, kıtasal denebilecek beş büyük bürosu ve on dört bölgesel bürosu olan federasyon, her iki yılda bir tüm ulusal yapıların toplanmasıyla oluşan, genel kurul tarafından seçilen genel sekreter tarafından yönetilir. Yürütme görevi ise yönetime aittir. Tüm dünyada yüz milyonun üzerinde gönüllüsüyle federasyon, en kapsamlı ve yaygın uluslararası sivil örgütlenmelerden birisi olarak kabul edilir. Üç kez Nobel Barış Ödülü de kazanan yapılar, çatışma alanında yaralıların ve sivillerin sorunları ile ilgilenme görevini günümüzde özellikle afet bölgelerindeki faaliyetleriyle de sürdürür. on bir Haziran bin sekiz yüz altmış sekiz tarihinde Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla kurulan Kızılay, bin sekiz yüz yetmiş yedide Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti, bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti, bin dokuz yüz otuz beşte Türkiye Kızılay Cemiyeti ve bin dokuz yüz kırk yedide de Türkiye Kızılay Derneği adını almıştır. Kızılay ve Türk Kızılayı adlarını da kullanan ve kamu yararına çalışan derneğin statüsü kendine hastır.
Yeşil Barış ya da diğer adıyla Greenpeace'in günümüzde yirmi sekiz ülkede bölgesel bürosu, kırk iki ülkede de doğrudan çalışma merkezi vardır. Profesyonel çalışanlarının yanı sıra gönüllüleri vasıtasıyla çeşitli kampanyalar, eylemler, yayınlar ve etkinlikler yapan Greenpeace, dünyanın ilgi alanı genişliği itibariyle en kapsamlı, faal ve etkin uluslararası çevre örgütü sayılır. on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Amsterdam merkezli Greenpeace International'ın oluşmasıyla örgüt çok kısa sürede küresel çapta faaliyet göstermeye başlamıştır. bin dokuz yüz on dokuzda kurulan Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Federasyonu, büyük ölçüde özerk ya da bağımsız ulusal sivil toplum örgütleri şeklinde örgütlenmiş yapılardan oluşan bir uluslararası çatı örgütüdür. Bu çatı yapılanmanın en yaygın bilinen parçalarından olan Uluslararası Kızılhaç Komitesi aslında uluslararası bir örgüt değildir. Bir İsviçre kuruluşudur. Yapının yüze yakın ülkede temsilciliği ve dünyanın neredeyse her yerinden bağışçısı ve gönüllüsü bulunur. Bu programda Yeşil Barış'ın yapısı ve yönetimi nasıldır? Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Federasyonu'nun yapısı ve yönetimi nasıldır? Sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Uluslararası Örgütler Ders Kitabı'nın sekizinci ünitesinde yer almaktadır.